Şimdi ilk başta yapacağım şey MMA'ye göre fent atmak.
Yaklaşalım.
Şu. Yani vurmuyoruz, fent. Şu. Ondan sonra adam bir reaksiyon aldıktan sonra hemen mesafeye giriyorum. Öndeki bacağımla dizimi öne doğru kırıyorum.
Dur. Şimdi bir soru. Ya adam buradayken diz atarsa? Öyle bir şey var mı? Biliyor musunuz? Diz atarsa ne olacak?
Var ama ilk önce şeyi kurmadan önce fent atıyoruz.
Evet.
Düz giriş yaparken.
Peki burada dalış yaparken diz serbest mi?
Evet.
Evet.
Ama ilk önce fent atarsak bu ihtimal daha az düşüyoruz.
Evet.
Ondan sonra fentten sonra dizimi öne doğru kırıyorum. Kırdıktan sonra değdiği an bir arkadaki bacağımı öne doğru çekiyorum. Çektikten sonra bu bacağı sıkıca böyle şöyle bağlarız.
Evet.
Şöyle. Güreşte tutuşmuyor. Ters. Evet. Fentimizi attık. Ondan sonra mesafeye girdik bacağımızla. Girdikten sonra dizimi kırıyorum. Bacağımı tutuyorum. Arkadaki bacağımı çekiyorum. Çektikten sonra buradan adamı ister bu tarafa çekerim, sağ tarafa doğru. İster girdikten sonra buradan çekerim.
Aldık.
Bir dakika. Dengeni bozma. Bu bacağımı geri çekip alttan bunu kaldırıyorum.
Tek bacak kaldırın.
Kaldırdıktan sonra zaten düşürmesi kolay. Buradan vuruşlar.
Single leg take down. Evet. Bunu bir çalışalım, sonra çift alma yapalım. Çift alma daha basit.
Hadi.
Bak dalmadan zaten vuruyorum.
Şimdi sen söyle, yönlendir, ben yapacağım.
Geçen gün ben bunu dövüşürken omzumla vuruyordum mesela.
Şimdi ilk olarak fent atıyoruz. Fent attıktan sonra bacak mesafesine giriyorsun.
Omzumla bir kilitledim.
Tutuyorsun bacağımı.
Giriyor. Her şeyi kullanacağız abi.
Kaldırıyorsun. Ondan sonra çiftliyorsun.
Dizini sen tutma.
Hop.
Al, git.
Aynen.
Gel. Bunun en tehlikelisi. Geçen gezdiren kafasını. Ne yapacağım? Vurabilirsin. Vur, vur. Hadi gelsin. İlk defa yapıyor. Ha. Bence daha rahat geçiyor. Evet. Çift alma. Ayrı giriş.
Çift almada MMA'ye göre göstereceğim. Şimdi fentimizi vurarak yapıyoruz. Ama çok sert değil. Adamı sadece korkutmak için, kapatmak için yani. Ondan sonra bacağım zaten hemen içeri geliyor. Hemen öne geldikten sonra dizim buradan çok kırılmıyor. Niye? Çünkü biz şu an MMA yapıyoruz. Güreşteki gibi değil bu. Arkadaki bacağım yine gergin. Hemen ileri doğru omzumla ileri doğru kafamla, omzumla kafamla baskı yapıyorum.
Evet.
Böyle.
Direkt bitti.
Aynen.
Yere nasıl düşüyoruz hocam? Evet. Yere düşüşte göster. Daha önce çalıştık yere düşerken.
Düşerken şöyle.
Düşen kişiler
Demek şu.
Bilmeyen arkadaşlar için hemen göstereyim. Düşerken ne yapıyoruz burada?
Eller yana.
Yana doğru. Şimdi Canberk Hoca düşerken göstersin.
Ben attım, girdim.
Aldı. Ne yapıyorum? Etkimi ayağımdan dağıtıyorum.
Ayağı nereye koydun dalarken? İçeri mi dışarı mı?
İçeri, içeri.
İçeri koyuyorum ama burada önemli olan bacağı içeri doğru çekmek.
Şu. Aynen. Bakın ben de ilk öğrendiğim zaman en çok o mantığını anlayamadım. Ben hep mesela tuttuğumdan hep ileri doğru itmeye çalışıyordum. Mesela olmuyor.
Yere.
Aslında girdikten sonra bunu çekmekmiş.
Hemen bacağı.
Bakın. Küçük püf noktası burası. İtmeye çalışmıyorum. Ben hep tutup ileri doğru itiyordum ve adam düşmüyordu. Bakın bu sefer vurduğundan ayağını çekeceksin. Daha rahat olacak. Haydi. Deneyelim.
Fentimizi attık, hemen içeri giriyoruz. Burada bacağı vuruyoruz yani böyle.
Vurduk. Olduğu yerde düşürüyoruz. İleri doğru devam etmiyoruz arkadaşlar. Yani devam da edebilirsiniz ama zaten iki ayak kestiğinden yerden düşüyor. Deneyelim. Çift dalmada en çok yaptığımız hata şu. Çift dal, içeri daldığımızda bu rakibin üzerine inmeye çalışıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi gitmeye çalıştıkça bu rakip düşmeyecek. Ya da şu omuz baskısını vermeyi unutuyorum mesela. Burada mesela yukarı doğru kalkmaya çalışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok rahat. Şimdi bakın ilk ben öğrendiğimde bu hareketi yaptığım hatayı bahsediyorum sizlere. Hep böyle geçtim, aldım, içeri hep böyle itmeye, böyle döndürmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi en çok yaptığım hata buydu ve uzun süre ben bunu böyle öğrendim. Ama asıl olay neymiş? Burayı içeri aldım. Kestim zaten. <laughs> Zaten direkt kesiyorum. Evet. Burayı aldı. Hop. Vurdu. Gördün. Aldı.
Top 10'e koymaları lazım. Pound for Pound'da en iyi hani top 10 boxerlardan bir tanesi olması lazım demişler yorumlarda.
Osman gelden de.
Gayet doğru buluyorum. Ya soyuldu mu Francis Ngannou?
Soyulmadı.
Tartışmalı.
Evet, tartışmalı.
O yüzden ayrı karar.
Boks kurallarına göre kazandı ama yani Tyson'ın daha aynen öyle ikna edici şekilde kazanması gerekiyordu.
Dayak yiyen taraf Tyson Fury'ydi.
Bu boksa zarar verdi bence yani.
Sektöre zarar verdi direkt yani.
Sektöre büyük zarar verdi.
UFC'nin hisselerini hani arttıracak bayağı yani.
Baddest Man Alive dedikleri, yani dünyanın en kötü adamı bence Francis Ngannou. Çünkü o knockdown aldıktan sonra o boks maçı değil UFC maçı olsaydı yüzünü yani kaldırımda dümdüz etmişti yani yerde.
Senin yaptığı gibi.
Bence gönüllerin şampiyonu oydu yani, kazanan oydu.
Boks kurallarına göre aldı ama yani bu Tyson kariyerine çok büyük, aynı zamanda boksa da büyük bir zarar verdi.
Evet.
Yani bir çok kötü oldu abi boks için. Tyson'ın gidip rövanşını yapması falan gerekiyor bana göre Ngannou'yla. Yani çünkü böyle bir şeyi kabul edebilir gibi değil.
Bence ikinci maç insanların çok şeyini almayabilir.
Usyk Fury maçı
Yok, tam tersi daha fazla satacağını düşünüyorum.
Daha mı satar?
çok satar. İnanılmaz satar abi.
Ben şeyi çok ilginç buldum. Wilder'ın UFC'de dövüşebileceğini.
Aynen, Wilder MMA.
Ben Wilder'a dürüst olmak gerekirse pek ihtimal vermiyorum
Abi ben de çok fena yapar.
O
Abi sağa
ama.
bacaklar tekmeyi yemez bence.
bir koy ama sağa vurursa yatırır ama bacaklar çok zayıf abi, incecik.
Hayatta o bacaklar tekmeyi yemez.
Çok ince.
Evet. Ama şimdi ince kalfların daha mesela atletik olduğuna dair bir şey de var mesela.
Patlayıcı Çoğu basketçi, NBA oyuncusu mesela bayağı ince kalfalara sahip.
Evet. Jon Jones'un da chicken legs'i var ama tabii bir Canberk Hoca değiller.
Öyle mesela Jon Jones 120 kilo oldu.
<laughs>
Üst vücudu büyük hala ama bacakları ince yani.
Aynen.
Genetik çünkü.
Evet, genetik farkı var.
Diyecek.
Bence bilmiyorum ama ben Francis Ngannou'yu tutuyordum. Tyson Fury'nin kazanacağını bile bile Ngannou'yu istiyordum. Bence yeteri kadar performans gösterdi yani.
Fazlasın, fazlasın.
Yani Tyson Fury'yi knockdown ettikten sonra bu adamın yani dünyanın en iyi 10 boksörün içine girmemesi şey yani şu an mevcut olan yani düzende.
15 diyelim belki. 10, 10, 10 zor da 15 diyelim.
Yani abi number one olarak Tyson Fury görülüyordu.
Doğru. Onu zorlayan adam.
Öyle ele alırsak, kriter alırsak kesinlikle en iyi top 10 heavyweight de var bence.
Böyle 37 yaşında girdiği ilk boks maçında
Bir de abi yaşı da var, 37 yaşında ya.
Evet, 37 yaşında. Gerçi Tyson Fury de çok genç değil.
35 ya da 34 herhalde.
ama Tyson Fury küçüklükten beri boks yapıyor. Öyle.
Tyson Fury doğdu boks abi, öyle düşün. Ya ama
Tabii yani.
Bu adam son bir yıldır boks.
Bu arada boks güzel ama bokstan daha güzel olan bir şey var. O da double leg takedown.
antrenman gösterelim abi.
Feint atıyorum. Ayağım içeri.
Gardı yukarı kaldırıyor.
Bu nasıl bir şey? Nasıl bu?
Ya biraz daha iyi.
İyi mi?
İyileşiyor biraz daha. Hala ağrıyor.
Birisini ayakta dövemezseniz böyle yere alabilirsiniz.
Aynen, ayakta dövemezseniz baktınız Tyson Fury gibi bir adam var, yıkılmıyor.
Yere alacak.
Evet, single leg veya double leg takedown'la.
Abi var ya, o pozisyon MMA'de olsaydı var ya cidden Fury'nin kafasını patlatır. Yani yere düşürmüş böyle yatıyor.
Tabii.
Yani ardından şöyle bir şey geldiğini düşünsen Francis'ten abi çok fena olur.
Kesinlikle stoppage'dı yani. Kesin orada fight bitiyordu yani. Maç biterdi.
Direkt abi böyle kalırdı bak yerde. Bu kadar.
Evet. Ben Francis Ngannou'yu evrendeki en kötü adam olarak ilan ediyorum. Bizzat ben ediyorum. Aksini iddia edene gelsin konuşsun. Kötü kötü yorumlar yapıyorsunuz. Yani biz e-sport komantatörü değiliz ya, değil mi abi?
Kimse
Aynen yorumladı mesela hani yani en büyük profesör abi dünyada bu işi yapan yani dünyaca ünlü çok büyük
Bireysel fikrimizi söylüyoruz.
ya bahisler ortadaydı zaten.
gazeteciler de aynı şeyleri diyor. Biz de onların dediklerine benzer şeyler desek bile gene biz yani çok tepki görüyoruz, yapacak bir şey yok yani.
Ya bahisler ortadaydı sonuçta.
Spor böyle sonuçta.
14'e 1 favoriydi Tyson Fury.
14'e 1 abi oran, 14'e 1 oran vardı ya.
Evet, 14'e 1 büyük bir oran yani, çılgın bir oran.
Francis'e basanlar parayı kırdı, Porsche falan ödüyordu şimdi çok zengindir yani.
Yani bu arada mesela Mike Tyson da Francis Ngannou'nun köşesine geçti. Tyson Fury ismini Mike Tyson'dan almasına rağmen ben Mike Tyson'a inanıyorum abi.
Ama Fury onunla ilgili şeydi, onunla ilgili bir sorunum yok dedi. Saygı duyuyorum falan filan tarzında bir şeyler konuştu.
Evet, yani sonrasında basın konferansının sonrasında da şey yaptılar yani aralarında herhangi bir husumet olmadığını.
Aynen aynen.
Ya bu iş zaten şov işi, para işi.
Abi herkes parasını aldı tertemiz.
Herkes bu işi para için yapıyor.
Ne olursa olsun günün sonunda.
Biz konuşuyoruz böyle yani.
Tyson Fury dayak yedi diyoruz ama 40 milyon doları cebine götürdü.
Birisi 30, 30, 30, 35 diye biliyorum, 40 yani 40 milyon hani. Onlar parayı aldı, biz konuşuyoruz. Spor tabii bu. Konuşacağız da. Hayırlısı olsun.
Aynen. Bundan 15 sene önce kıtalar arası yürüyen adam bugün dünyanın zirvesinde, dünyanın en çok ödenen atletlerinden bir tanesi.
Ya. Abi üzerine ateş açılmış Francis'in. Yani sınırı geç.
Yani İspanya sınırından geçer yani normal olarak yani.
Evet.
Sınır güvenli oğlum.
Yani silah, abi sonuçta adam silah
Ama bizim Afganlardan
Yani. 15 yıl önce sınırlardan atlayarak gelen adam bugün dünyanın en başarılı atletlerinden bir tanesi. Spor geçmişi olmayan bir adam 25 yaşında spor hayatı
O kadar değil abi. Ha tabii.
25 yaşında sıfırdan başlıyor.
25 yaşında profesyonel olarak başlıyor sıfırdan boksa, değil mi? Doğru biliyorum.
Hayır, yani MMA'ye sıfırdan başlıyor. 36 yaşında sıfırdan boksa başlıyor.
Aynen, 36 yaşında sıfırdan boks eğitimi alıyor.
Büyük saygı abi. Çok büyük saygı kazandı.
37'de de dünyanın en iyi boksörüyle kıyası kıyası.
Evet. Dünya ağır şampiyonuyla, linear şampiyonla baş başa mücadele veriyor. Hatta üstüne knockdown'u da var.
Resmen Rocky filmi gibiydi yani.